Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kemikli etli kuru fasulye tarifimi paylaşacağım. Öncelikle düdüklü tenceremize 2 adet kemikli etimizi aldık. Siz ne kadar koymak isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Bir tane de olur, iki tane. Ben iki tane kullandım. Arkasından yağ koymadım bu esnada. Yağ koymadan etlerimizi arkalı önlü çevirerek bir güzel mühürleyeceğiz. Mühürlendikten sonra sıvı yağ veya zeytinyağı fark etmeksizin koyalım ve tekrar etlerimizi pişirmeye devam edelim. Ve sürekli karıştırmayı unutmayın. Hemen yapışıyor çünkü, dikkatli olmakta fayda var. Etler tam istediğimiz gibi bir kıvama geldikten sonra yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı da ilave edip etleri bir güzel kavurmaya devam ediyoruz. Arkasından doğramış olduğumuz bir adet orta boy kuru soğanı da ilave edip etle birlikte kavuralım. Kuru soğanlarımızı ilave ettikten sonra pembeleşinceye kadar kavurmaya devam edelim. Kuru soğanlarımızın iyice pişmesi gerekiyor. Yoksa kuru fasulyenin içerisinde çiğ çiğ duruyor ve hoş olmuyor bence. Güzelce etle birlikte uzun bir süre karıştırarak kavuralım. Evet, şimdi soğanlarımız da kavrulduğuna göre salçalarını ilave etmeye başlayabiliriz. Ben 2 yemek kaşığı salça kullandım. 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı biber salçası kullandım. Ve bir güzel dağılana kadar tekrar kavurmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi her şey tıkırında ve çok güzel ilerliyor. Geri kalan malzemeleri ekleyebiliriz. 1 yemek kaşığı kadar tuz ve bir gece öncesinden suda ıslattığım 1 su bardağı kuru fasulyeyi de ilave edelim. Böyle çok olduğuna bakmayın. Islandığı için çok fazla büyüyor. 1 su bardağı kuru fasulye kullandım. Sizler de isteğinize göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. Kuru fasulyemiz de kavrulduktan sonra yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar toz biberimizi ilave edip yine tekrardan 1 yemek kaşığı kadar pul biberimizi, 1 çay kaşığı kadar da karabiberimizi ekledikten sonra suyunu bağlayabiliriz. Üzerine geçecek kadar su koymamız yeterlidir. Evet, bu şekilde de tekrar karıştıralım ve düdüklümüzün kapağını kapatıp tam yarım saat boyunca pişmesini bekleyelim. Yarım saat yeterli olacaktır çünkü bir gece öncesinden de ıslatılmıştı ve pişti. Biraz daha size sonucu göstereceğim. Harika bir kuru fasulyeydi. Biz bayılarak yedik. Sizler de tarifimi denerseniz yorumlarda bekliyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Başka tariflerde görüşmek üzere.